Çok kıymetli hocalarım, çok kıymetli veli lise çalışanları, sevgili öğrencilerim, değerli konuklar, Doktor İsmail Gökşen, Cicim Zili Dokumaları e, sergi, koleksiyon sergisi için burada toplandık. E, Doktor İsmail Gökşen hocamıza sergi hakkında bilgi vermesi için kendisine mikrofonu arz ediyorum. Hocam, söz sizde.
Teşekkürler. Sayın Daire Başkanları, Sayın Sivil Toplum Örgütü'nün çok değerli üyeleri, başkanları, Sayın basın mensupları, çok değerli konuklar, hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle en kalbi duygularımla selamlarım. Açılacak sergi, kadim medeniyetimizin kültürel bir hizmetidir. Halı kilim yaşantımızda ekonomik, sosyal, kültürel olarak önemli bir yer almaktadır. Amaç el dokumacılığının cicim zili dokumalarının gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlamaktır. İnsanlık tarihinin günümüz toplumlarına kazandırdığı en büyük öğreti sahip oldukları kültür mirasını bir ölçüde bugünümüze taşımaktır. Ve de çağı yakaladıkları ölçüde bu işte içinde oldukları gerçeğidir. Biz böyle bir şansa fazlasıyla sahibiz. Dünyada benzeri olmayan bu kültürel mirasın gelecek nesillere aktarılması bir görev olarak karşımıza çıkmaktadır. En eski halı Altay Dağları'nın Pazırık Vadisi'ndeki Şian Prensi'nin mezarında keşfedilmiştir. Tarihi belgelere göre Kayseri dokuma tarihçesinin milattan önce iki bin yıllarına Hititlere kadar uzandığıdır. Bölgede on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda halı kilim dokumacılığının ön plana çıktığı, yine Bünyan, Yahyalı, Hacılar, Develi, Pınarbaşı, Avşar kilimleri, İpek broş halıları yurt içi ve yurt dışında ün yapmıştır. Serginin amacı sosyal sorumluluğun milli boyutunun bir hikayesidir. Yerel kültür öğrenilmeden milli kültüre ulaşılamaz. Milli kültüre ulaşılmadan da evrensel kültüre ulaşılamaz. Milli boyut kültür varlıklarımızla birlikte halı ve kilimlerin yurt dışına kaçırılmasına engel olmak ve ülkemize kalmasını sağlamaktır. Zili cicim artık dokunmuyor, nesli tükeniyor. Yeniden canlandırmak, Kültür hizmetimizin çocuklarımızın ve geleceğimize aktarılmasını sağlamaktır. İlimizde el dokuma müzesi yoktur. El dokumacılığı müzesine vesile olması ve de bu serginin bu işe dönüşmesi için ilgililere şimdiden tekrar rica ediyorum. Sergilerin açılmasında yardımı ve desteği olan Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç'a, yine Sayın Cenani Ayaydın'a, yine Gürcan Senem'e, Tayfun Talaslı'ya, Serkan Kaya'ya ve yöneticilere, küratör Zahide Hanım'a bu eserlerin bakımında çok emeği olan eşim Mualla'ya, açılışta org çalacak olan Türkmen Bey'i torunum Ege'ye, Nil'e, kızım Burcu'ya, oğlum Tolga'ya, gelinim Nurgül'e, tüm akraba dostlara, katılımcılara teşekkür ediyorum. Bize bu güzel kültürel mirası bırakan kızlarımıza, kadınlarımızın ruhları şad olsun ve onları bu vesileyle burada yine yine güzel bir şey, burası biliyorsunuz Gevher Nasibettin Müzesi. Doktor olmamız hesabıyla Sayın Senem'e bir kere daha teşekkür ediyorum. Böyle bir mekanda sizlerle bizi buluşturduğu için. Berhudar olun, hürmetlerimi sunuyorum, sunuyorum. İnşallah açılış için, için. Buyurun.
Hocam çok güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Doktor İsmail Gökşen, Özüm, Toprak ve Yaprak, Düz Dokumalar Kataloğu isimli eserleri Türk kültür hayatına kazandırmanızdan dolayı tebriklerimle başarılı çalışmalarınızın devamını diler. Selam, sevgi ve saygılarımı sunarım. İnşaat Mühendisi Alim Gerçel, Kayseri Kültür ve Turizm Derneği Başkanı. Sayın Başkanım, sizi buraya alabilir miyiz? Buyurun başkanım. Alim Başkanımızın İsmail Bey'e takdimi bitmedi. Bitmedi. Ee, Doktor İsmail Gökşen, Türkiye Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılında Türk kültürü çerçevesinde Kayseri kültürüne katkı ve hizmetlerinize teşekkürlerimizle İnşaat Mühendisi Alim Gerçel, Kayseri Kültür ve Turizm Derneği Başkanı. Teşekkür ederim. Son, son bir tane daha kaldı hocam. Sayın İsmail Gökşen, Cicim Zile Dokumaları Koleksiyonu serginizin gayesine uygun, başarılı geçmesini ve hayırlı olmasını dilerim. Serginizin düzenlenmesinde emeği geçenlere ve katılanlara şahsınıza selam, sevgi ve saygılarımı sunarım. İnşaat Mühendisi Alim Gerçel, Kayseri Kültür ve Turizm Derneği Başkanı.
Sergi açılışı için e, hocalarım sizi davet ediyoruz kurdele kesmeye. Alim Hocam, Alim Hocam kurdele kesme törenimize buyurun lütfen.
Egeciğim.
Ercan Başkanım, Mustafa Hocam,
Çocuklar, buyurun.
Gür Gürcan Başkanım, Gürcan Başkanım, Tolga, Tolga Bey, Mualla Hocam, Cihat Şahin Bey.
Gel, size şey var.
Hocam lütfen gelir misiniz?
Bütün görüntü resimlerde varsın. Maşallah ya. İstesem bu kadar olmaz ya.
Şey verelim, Ali Bey'e verelim. Ali, Ali, verin, Ali Bey'e bir şey, tamam, girersin ha. Şöyle, ha, makasla, al bak bak.
İsmail Hocam bir dakika.
Ha, şimdi şey,
Şu, hayır hayır bir dakika. Ben deyince kesin.
Bekleyelim. Bekleyelim. Şunu bir zahmet, bir zahmet. Gel, gel, gel. Yapma, gel. Gel, gel. Gel, Ege'ciğim, gel, sen çekme. Yanımdan ayrıl. Önümde ol. Zahide, gel, Zahide, gel, gel. Hayır, sen şunu. Hayır, Zahide Hanım, gel şuraya gir. Zahide, sen gel bir gir. Bir gir. Biraz daha şu tarafa doğru. Biraz, biraz. Ha. Ha, hafifçe, biraz şöyle yan. Hadi biraz geriye. Biraz sen de geri.
Fotoğraf karesi herkes çıkıyor mu?
Haydi bismillah. Haydi bismillah. Hayırlı mübarek olsun. Vatanımıza, milletimize, geleceğimize hayırlı olsun.